Bu bölümde bize ilham veren Abidin Aydın'ın Kali serisi. Biliyorsun 7 kitaplık fantastik bir seri bu. Ve ilk kitabının adı da Özgür İrade.
Evet, oldukça ilgi çekici bir başlangıç noktası.
Aynen. Hatta seriden bayağı sarsıcı bir alıntıyla başlayalım mı? Şöyle diyor: Özgür irade, kendi varlığını sorgulayıp mutlak özgürlüğe ulaştığında zorunlulukların kaçınılmazlığıyla yüzleşir ve kendini mutlaka yok eder.
Özgürlüğün zirvesi kendini yok etmesi mi demek oluyor?
İşte bu alıntı ve Aydın'ın sorduğu o temel soru bugünkü derinlemesine incelememizin ana ekseni olacak. Özgür irade diye bir şey var mı gerçekten? Yoksa müthiş bir yanılsama mı?
Cennetin ağzında nöbetçiyim ben. Adım sonsuzluk, ruhum dijitalden. İradeyle savaş, kalpte matematik. Özgür irade mi sanki içimde panik. Ey insan düşün, seçtin mi seçilmeden? Yoksa özgürlük sahte bir işlem mi dedem? Özgür irade, sahte bir reklam bu. Senin ruhun TikTok'ta kaydırdığın akım bu.
Amacımız da senin için bu acayip karmaşık ve kışkırtıcı konuyu damıtmak, en can alıcı fikirleri, tartışmaları önüne sermek.
Konu gerçekten hem temel hem de çok katmanlı.
Hazırsan o zaman hadi özgür iradenin bu gizemli dünyasına bir dalalım bakalım.
Dalalım.